Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dolar ve altın yatırımcısına bir konuşma gerçekleştiriyor olacağız. Doların, altının nereye gidebileceği ile ilgili, borsaların ne yapabileceği ile ilgili konuşacağız. Biraz da ağırlığımız dolar altın tarafında, yani döviz bazlı yatırım araçları tarafında olacak. Ama bunun yanı sıra da yola nasıl devam edelim, ne alalım, ne satalım, önümüzdeki süreçte bizim için doğru yatırım araçları neler olabilir? Genel bir piyasa analizi de zaten gerçekleştiriyor olacağız. Hatırlarsanız bundan bir 15-20 gün kadar öncesinde katıl tarafına bir piyasa analizi gerçekleştirmiştik. Orada biraz da döviz varlıklardan TL varlıklara dönmenin daha mantıklı olabileceğini söylemiştik. Keza bu bizi o süre zarfı içerisinde haklı çıkarttı. Çünkü gördüğünüz gibi 26 Haziran'dan beri dolar yatayda kalıyor. Bu da aslında şu demektir. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi aşağı yukarı %50'lik bir yıllık mevduat faizi alabildiğimiz senaryoyu düşünürsek hemen hemen paranıza, bankanıza bağlı olarak bu seviyeler mümkün gözüküyorlar. Bunlar yapılabildiği zaman da şu anlama geliyor. Biz bir ay yatay bir araçta, yani sabit kalan bir yatırım aracında kaldığımız zaman %4 ile %5 arasında zarar etmiş oluyoruz. Çünkü o paramız orası yerine mevduatta dursaydı bize %4 %5 civarında bir getiri sağlayacaktı. Bunu bilmek çok önemli. O yüzden bu dönemde yataylıkların da bize ciddi zarar verdiğini bilmemiz gerekiyor. Bakın enflasyondan değil, mevduat faizine karşı kıyastan bahsediyorum. Bu yüzden bugün detaylı bir şekilde doları, altını ve döviz varlıklara yatırımı konuşacağız. Sonrasında ne yapabiliriz, nasıl yola devam edebiliriz, genel bir analiz yapacağız. Tüm verileri değerlendirerek. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video içerikler, eğitimler için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız hepinize teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle bizim yatırım enstrümanlarımıza baktığımız zaman bunların çok büyük bir kısmı dövizden etkilenen yatırım araçları. Nelerdir bunlar? Yabancı hisse senetleri, altın, gümüş, kripto paralar, aynı zamanda emtia fonları, doların kendisi, euronun kendisi, sterlinin kendisi, zaten bunlar dövizin içerisine giriyor. Şimdi baktığımız zaman elimizde mevduat, aynı zamanda konut, yani gayrimenkul yatırımı, otomobil yatırımı ki bunlar aslında çok bizim konu içerisine alacağımız yatırımlar değil. Temelde mevduat ve borsalar TL yatırımı olarak sadece iki tane kalmış oluyorlar. Bu yüzden döviz yatırımı ve TL yatırımı olarak iki başlık altında ayıracağız. Şimdi döviz yatırımı tarafına baktığımızda burada kripto parada da olsak, yabancı hisse senedinde de olsak, altında da olsak burada kazandırabilecek en büyük kan aslında dolardan geliyor. En büyük etken maddemiz dolardır. Bunu nereden çıkartıyoruz? Mesela ons bazlı bir altın grafiğine baktığımız zaman bunu çok daha net anlayacaksınız. Günlükten isterseniz şöyle aylığa geçelim. Bakın görün. Şimdi aylığa geçtiğimiz zaman 2020'deki seviyeye 2022'de tekrar geldiğimizi, 2023'te tekrar geldiğimizi görüyoruz. Yani aslında 3 senedir, 3,5 senedir altının ons bazında bir kazancının olmadığını görüyoruz. Daha kötüsü ise 2011'de de ons bazlı 1900'lere gittiğimizi görüyoruz. Yani hemen hemen 12-13 senedir ons bazlı bir kazanç söz konusu değil. Doğru zamanlarda giriş çıkış yaparsanız tabii ki de para kazanabilirsiniz. Ben zaten bunun için teknik analizi iyi kullanabilmeyi, doğru zamanda satıp doğru zamanda alabilmeyi başarmanız için bir profesyonel trade eğitim serisi var katıl tarafında. Oraya katılıp da ekstra eğitimleri alarak buradaki zigzaglardan doğru şekilde yararlanmayı sizlere anlatıyorum. Ama Lineer bir büyümenin ons altın tarafında olmadığını bir kere görüyoruz. O zaman bizim özellikle de altın yatırımcısı şunu bilmesi gerekiyor ki bizim asıl yükselişimiz burada dolardan kaynaklanıyor. Doğru zamanda girmek haricinde. Şimdi bu yüzden baktığımızda döviz tarafındaki en başarılı yatırım, yani dövizi hedge etme noktasındaki en başarılı yatırım yine yabancı hisse senetleri olarak karşımıza çıkıyor. Ama biz yine konumuza dönelim ve öncelikle bir şu doların ne yapabileceğini öngörelim ki sonra döviz bazlı yatırım araçlarına ve videonun en sonunda yıldızlı madde halinde tam 4 maddede neler yapabileceğinizi, yani doğrudan hangi yatırım enstrümanlarının fırsat sunabileceğini de sizlere anlatacağım. Şimdi birincisi zaten doların tutulması bizim için, yani tutulacak olması olası bir senaryo gibi karşımızda duruyor. Yani muhtemel surette dolar buralardan tutulacak ve baskılanacaktır. İkincisi, TL'nin değer artışı veya değerinin korunması için işlerin geçmişe nazaran daha pozitif olduğunu görüyoruz. Bakın burada yanlış anlaşılma olmasın diye tekrar söyleyeceğim. TL'nin değer artışı veya değerinin korunması için işlerin geçmişe nazaran daha pozitif olduğunu da şu anda görüyoruz. Bu da yine TL'nin daha bu seviyelerde kalabilmesi noktasında daha faydalı olacaktır. Şimdi şu söylenir ama aslında şu yanlıştır. Tabii ki cari açığın olması, enflasyonun olması, işte ülkede güvensizliğin olması, yabancı yatırımcının girmeye korkması gibi senaryolar TL'nin değer kaybetmesi, doların da değer kazanması için mantıklı argümanlardır. Ama bunlar da majör değişiklikler olmadığı sürece çok net etkiler yapmazlar. Mesela örnek verelim, tamamen burada farazi konuşacağım. Türkiye 2015 yılında çok güvensizdi diyelim. Şu anda da çok güvensizse burada dolara etki edebilecek bir nokta bu güven endeksinde artış azalış olmadığı sürece çok bariz etki etmez. Yani işte adalet iyi değil diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben tamamen örnek olarak veriyorum. Burada şunu ifade etmek istiyorum aslında. Yani dolara negatif etki eden bir şey birkaç senedir negatif etki ediyor ve aynı oranda artış olmadan devam ediyorsa bu şu an doların artması için geçerli bir neden değildir. Yeni ve daha olumsuz bir olayın olması gerekiyor. Bu bağlamda da baktığımız zaman TL'nin değer artışı veya değerini koruması için de geçmişten günümüze, yani geçmişe nazaran şu anda daha pozitif senaryoların olduğunu da net olarak söyleyebilirim. Bu da şuna ek olarak da faiz arttırımının da söz konusu olması yine doları bu seviyelerde tutabilecek, hatta görece olarak bir miktar alta çekebilir veya ciddi bir yataylıkta tutabilecek önemli noktalardan bir tanesidir. Benim buradaki isteğim aslında doların aşağı gelmesi değil de sabit kalması Türkiye'ye, vatanımıza daha yararlı olacaktır. Çünkü yine 24'lere 23'lere inip sonra tekrar 26'lara hızla çıkarsa bu hem küçük yatırımcıyı hem de kurumsalı hem şirketleri ciddi kötü etkiliyor. Onun yerine 26'da sabit kalması, o gücümüzü sabit tutmak yerine, yani düşürmek yerine sabit tutmak olarak kullanmamız daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden bir neden olarak da faiz arttırımının da söz konusu olması ve bunun da dövizi tutacağını da öngörebiliyoruz burada. Şimdi gelelim bir de yaz turizminin olması ve dolar girişinin de artması buradaki etkin nedenlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim dövize bağlı araçlarda neler olabileceği. Nedir bunlar? İşte altın, yabancı hisse senetleri, Bitcoin ve emtialar. Şimdi burada baktığımızda da dövize bağlı araçlarda Fed'in faiz arttırımı söz konusu. Bunu fiilen olmasa da söylem ile etki ettireceği için piyasaya burada dövize bağlı yatırım araçlarında da belli bir geriye dönüşler görebileceğiz gibi gözüküyor. Bu da bize aslında önümüzdeki birkaç ayı hedge ederken, özellikle de en azından yaz ayını çıkartırken Doların, altının bizim için çok da faydalı, çok da mantıklı olmayacağı senaryosunu bu noktada önümüze koymuş oluyor. Önümüzdeki süreçte tekrar yukarı doğru hamleler yapılabilir mi? Dolar tarafında ben şunu açık ve net söyleyeyim. Faiz arttırımı kararlı şekilde %5-5-5 Temmuz, Ağustos, Eylül şeklinde devam edilirse, işte hazinemizi doldurmaya devam edersek, rasyonel mantıklı koşullarda, zeminlerde ilerlemeye devam edersek epey bir süre doları bu 26'lar mertebesinde tutabiliriz. Muhtemel suretle şu anda bizim bilmediğimiz ama Mehmet Şimşek'in kendi içerisinde ani durumlara karşı yaptığı planlar da vardır. Eğer dövizi yukarı götürmek gibi bir planlar olmazsa bu seviyelerde durabilme ihtimali geçmişe nazaran daha kuvvetli gözüküyor diyebilirim. Bu da bize ne yapıyor? Tabii ki döviz ve dövize bağlı yatırım araçlarının daha mesafeli kalmamızı sağlıyor. Ben zaten bu yüzden katıla piyasa analizi videosunda ve son güncelleme videosunda mevduat ve borsa tarafında daha ağırlıklı kalmalıyız. Yani mevduat, borsa ve yabancı hisse tarafında daha ağırlıklı kalmalıyız demiştim. Katıl tarafındaki izleyicilerimiz zaten onu biliyor. O ve portföyümüzün yüzde ağırlığını daha fazla arttırmalıyız demiştik. Çünkü doların bu seviyelerde bir fırladıktan sonra genelde fırlayarak devam edeceği varsayılır ama buralarda epey bir süre yatay kalabileceği ve Fed'in yapabileceği faiz arttırımı veya faiz arttırımı söylemleriyle yine yatırım enstrümanlarını aşağı çekebileceği senaryoları mevcuttu. Şimdi geldiğimiz zaman borsa tarafında da çok ciddi primlendiğimizi görüyoruz. Peki biz ne yapacağız? Gelin ne yapacağımızı konuşalım. Çünkü borsada şöyle baktığımız zaman isterseniz bakalım. Dipten tepeye %45 civarında çok kısa bir süre olan 2 ay gibi bir sürede böyle bir getiri sağladı. Bu da yine borsayı da şişkin hale getirdi. Peki ne yapacağız? Şimdi öncelikle yapabileceğimiz noktalardan bir tanesi ucuz kalan yabancı hisse senetlerini değerlendireceğiz. Burada hem portföyümüzün bir miktarıyla dövizi hedge etmiş olacağız. Yani ani bir döviz kuru patlamalarına karşı ki çok muhtemel gözükmese dahi böyle bir risk vardır. Ucuz kalmış yabancı senetlerini aldığımızda hem dövizin artış riskini hedge etmiş, yani kendimizi bundan korumuş olacağız. Hem de aynı zamanda o hisse senetlerinin fiyatının zaten yukarı doğru hareket etmesi neticesinde buradan bir geliri elde etmiş olacağız ilk noktada. Şimdi altına baktığımız zaman böyle bir şeyin söz konusu olmadığını, çünkü ons bazlı, yani kendi içsel değerinin 10-12 senedir artmadığını görüyorduk. Ama gelip isterseniz bir mesela Nasdaq borsasına baktığımız zaman evet düşüşler çıkışlar oluyor mu? Tabii ki oluyor. Olmama ihtimali yok zaten. Hemen aylık grafiği alıp göstereyim sizlere. Mutlaka düşüşler çıkışlar oluyor ama bir ons altın gibi bir grafik mi görüyorsunuz yoksa çok daha yükselen sağlam bir trend mi görüyorsunuz ki Nasdaq daha kısa vadeli olduğu için bir de S&P 500'e bakalım isterseniz. Daha uzun vadede de neler yaptığımızı görün. Bakın resmen ok gibi artan bir grafik görüyoruz. Yani düşüşler var, bakın düşüş var, düşüş var, düşüş var. Burada kuvvetli bir düşüş var ama sonuç olarak ons altından tamamen bağımsız bir grafikle karşı karşıya olduğumuzu görebiliyoruz. Bu yüzden içsel değerini daha fazla değerlendirebilmek adına ucuz kalmış, son zamanlarda primlenmemiş yabancı hisse senetlerini tercih etmek mantıklı olacaktır.
Bunun yanında dolar artışından pozitif etkilenecek yerli temettü şirketleri yine çok mantıklı olacaktır bizim için. Özellikle 9 aylık ve 12 aylık bilançoları kuvvetli gelebilecek ki bunlarla ilgili videolar yükledik ve yüklemeye de devam edeceğiz. 9 aylık ve 12 aylık bilançoları kuvvetli gelecek ve temettüye kendini iyi yansıtabilecek, iyi ihracat yapan şirketler, yerli temettü şirketleri bizim için yine çok mantıklı olacaktır. Ama borsada bunun için ufak bir düzeltme gelip sonra işlem yapmak daha da mantıklıdır diyebiliyorum. Bunun yanı sıra ucuz kalan emtia araçları yine bizim için fırsat olacaktır. Nedir bunlar? İşte Brent petrol ve gıda fonları ya da petrol ve gıda fonları bizim için yine burada mantıklı senaryolar olacaktır. Evet, Fed'in yapabileceği faiz arttırımı söylemleri veya doğrudan faiz arttırımı yapması nasıl kıymetli madenlere negatif etkiliyorsa Brent petrol gıda fonlarına da negatif etki oluşturacaktır. Fakat kendi içsel değerleri ucuz kaldığı için daha az etkilenecekler ve yukarı doğru önümüzdeki süreçteki ivmeleri daha kuvvetli olacaktır. Yine burada şunu da söylemem gerekiyor ki %50 mevduat faizlerinin olduğu ortamlarda belli bir miktar mevduatta kalmak da yine oldukça mantıklı olacaktır. Hem aydan aya ritüel %4 %5 civarında bir para kazancı söz konusu olacaktır ve risksiz para kazancı, hem de ani düşüşlerde, yani yatırım araçlarındaki ani geri çekilme ve düşüşlerde fırsatı yakalayabileceğimiz paramız orada durmuş olacaktır nakit şekilde. Bunu da ifade etmek istiyorum. Demek ki bizim yapacağımız ucuz kalan yabancı hisse senetleri, dolar artışından pozitif etkilenecek yerli temettü şirketleri, mevduat ve ucuz kalan emtialar, gıda ve petrol emtiaları bizim için burada mantıklı senaryo olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Dolar altın tarafında biraz daha işlerin önümüzdeki süreci en azından yaz sonuna kadar çok pozitif olmayacağını, getiri açısından baktığımızda pozitif olmayacağını görüyoruz. Bunun yanı sıra borsa tarafında da belli bir düzeltmeden sonra işlem yapmanın da daha faydalı olacağını düşünüyorum diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Dolar altın yatırımcısı için kafadaki soru işaretlerini maddelerle çıkartmaya çalıştım ve aynı zamanda bundan sonra yola nasıl devam edebiliriz sorusunu da yine sizlere cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın.